Hasar tespit çalışmaları başladı, birkaç günden beri devam ediyor Çevre Şehircilik bünyesinde. Bu sayıları şu anda henüz ulaşmış resmi bir verimiz yok. Ama şehir merkezine baktığımızda %40'ı civarında ana arterlerde bulunan binalarımızın zarar gördüğünü, ağır hasarlı olduğunu gözlemleyebiliyoruz ne yazık ki. Tabii bu şehrin Hayrullah Mahallesi, Şazi Bey, Dumlupınar, İsmet Paşa, Yenişehir, ana arterlerin bulunduğu kısmen Bahçeli Evler, Menderes Mahallesi'nde var. Aslında şehir merkezi dediğimiz 8-10 mahallemiz ciddi şekilde bu durumdan etkilendi. Tabii şehrin doğusunda da ciddi yıkıntı, çökmelerimiz mevcut. Ve bunların hepsi malzeme kalitesi ve mühendislik hizmetiyle alakalı şeyler. Depremler gerçekten çok büyüktü. Bu kadar büyük olmasının da çok etkisi olduğunu düşünüyorum. Ard arda iki büyük deprem yaşandı. Zaten 7,5 şiddetin, 7,5 büyüklüğünün üzerinde bir deprem bekleniyordu memleketimizde. Biliyorsunuz 8 saat arayla 7.7 ve 7.6 olmak üzere iki büyük deprem yaşandı. İki fay zonunda. Dolayısıyla sonuçların bu kadar ağır olacağını tabii ki biz de tahmin edemiyorduk. İkinci büyük depremin olması da aslında farklı bir zarar da doğurdu birçok binaya. Bu bölgeler hep 90'lı yıllarda yapıldı. 2000'li yılların başlarında birkaç binamız toparlandı, teslim edildi. Tabii o dönemki şartlarda hazır beton Kahramanmaraş'ta söz konusu değildi. Dolayısıyla demir kalitesi de 99 biliyorsunuz milattır. Demir kalitesi de belli bir standarda eriştirildi. Öncesinde yapılan birçok binanın ne yazık ki yıkıldığını gözlemliyoruz. Tabii 99'dan sonrasında yapılan binalarımızda da mühendislik hizmeti almamış birçok binamız söz konusu. Bu ağır bir yıkım oldu hepimiz için. Tabii imar planlarının da tekrar gözden geçirilmesi gerekiyor. Bu bölgedeki 8-10 katlı uygulamaların aslında zemin güçlendirmesi veyahut daha teknik manada mühendislik çalışması yapılması gerektiğini bizim binamızdan da gözlemliyoruz. Biz aslında burada proje ve teknik şartnamelere uygun bir şekilde binamızı tasarladık ve yerinde yapıldı. Dolayısıyla etrafımızdaki birçok bina 8 katlıydı. Bizim buranın 4 katlı olmasının aslında bir avantajı var. Bir de tabii Proje şartnamelerine uygun halde yaptığımızdan dolayı da binamız çok şükür ayakta. Konutlaşma, konut yapma müteahhitlerin inisiyatifine bırakılmayacak kadar önemli bir mevzudur. Tabii biz şimdi imar barışı ile alakalı biz oda olarak genel merkezimizde sürekli dile getirdi. İmar barışı aslında bu ülkeye yapılacak, yapılmış en önemli, en sıkıntılı hamledir. İnsanlar çünkü beyan esaslı binalarının depreme dayanıklı olduğunu, binalarının depremde yıkılmayacağını beyan ettiler ve binalarını bir şekilde kayıt altına aldılar. Ne yazık ki durumumuz ortada, görüyorsunuz. Tam net rakamı bilmiyorum. Ama en üst katlarda, özellikle çatı katlarda veya üç katlı binanın üst iki katı yapılmış. Onlar da ciddi imar barışları alındı. İmar barışına dahil edildi. Yeniden bir imar, revizyon imar planı yapılması gerekiyor benim kanaatim. Bu bölgede farklı bir uygulama yapılmazsa bu bölgeyi tekrar inşa etmemiz bu şekilde bu imar planıyla uygun görünmüyor. Benim kanaatim, şahsi olarak söyleyeyim bunu. Yani en az 5 yıl Kahramanmaraş